Merhaba değerli dostlar. Sarı kantaron yağı e, bu sene yeniden bunu yaptık. Doğada e, mevsiminde bol miktarda hemen görüntülerini gösterelim. Sarı kantaron otu topladık. Sarı kantaron otunu arkadaşlar yağ elde etmek için en uygun zaman ilkbaharın e, hemen ortalarında ve tomurcukların çiçek açmaya başladığı anda, tam açmadığı dönemde en çok o zaman bu e, yağın etkili maddesi olan hiperizin maddesi var. Hiperizin maddesinin en yoğun olduğu dönem çiçeklerde. O zaman topluyoruz ve kan kırmızısı e, zeytinyağında bekletmek suretiyle yağını elde ediyoruz. Bitkinin çok önemli şifalı faydaları var. Kılıç otu denmiş Osmanlı zamanında ve savaşlarda kılıç yarasını iyileştiren e, bu yağ bu ünvanı almıştır. Yine arkadaşlar çay yapılarak çok önemli e, şifalı etkileri var. Ancak e, bugün bu videomuzda sizlere çok önemli bir özelliğini daha söylemek istiyoruz. Doğada bolca toplayın, temiz alanlardan, doğal yerlerden ve yağını elde edin saf zeytinyağı kullanarak ve bu hiçbir ilacın gösteremeyeceği müthiş bir etki gösteriyor mide üzerine. Evet arkadaşlar, bunu birkaç arkadaşımızda, dostumuzda denedik ve yüzde yüz sonuç aldık. Hemen söylüyorum. Yağ elde ettikten sonra arkadaşlar kahvaltıdan bir saat veya yarım saat de olabilir. Önce iki çay kaşığı bunu direkt yutun. E, oldukça da lezzetli bir tadı var. Zeytinyağı ile karışık halde maserasyon yöntemiyle elde etmişiz bunu. Ve bir hafta içerisinde reflü başta olmak üzere mide ekşimesi, midede gaz birikmesi, bulantı, gastrit, bütün mide sorunlarını Allah'ın izniyle e, fayda sağlıyor. Sebebi değerli dostlar, içerisinde bulunan hiperisin denen bir madde var. Bu madde yaraları iyileştirdiği gibi hasarlı dokuları da iyileştiriyor. İşte mide duvarında meydana gelen ve çeşitli hastalıklara sebep olan sıkıntıları bu yağla gidermeniz mümkün. Yine e, yağın elde edilişi, aynı zamanda kullanışıyla ilgili e, kanalımızda videolarımız mevcut. Doğadaki Şifa kanalını ziyaret edip oradan izleyebilirsiniz. Hemen söyleyelim. E, bir pamuk yardımıyla özellikle açık yaralar, yanık e, veya leke bırakacak şekildeki e, yaraları, cilt hasarlarını tedavi ediyor. Pamuk yardımıyla masaj yapmak suretiyle bu şekilde de kullanılabilir ve bu videoda anlatmak istediğimiz şekliyle mide rahatsızlıklarına karşı da kahvaltıdan önce iki çay kaşığı bunu direkt ağzımıza atıp yutuyoruz. İşte arkadaşlar, doğanın yabani olarak yetiştirdiği ve Rabbimizin hiçbir ücret ödemeden bizlerin hizmetine sunduğu bu bitkiyi e, kesinlikle kullanın. Doğal bir ilaç. E, sarı kantaron otu, Hypericum perforatum e, bilimsel ismiyle bunu tanıyabiliriz.